Peygamber Efendimizin ayından bir gece, açılır tüm kapılar öyle bir gece. Rahmet yağar her biri çok yüce, cennete çağırır her birimizi bu gece. Şaban'ın on beşinci gecesi beraattir. İman edenlere sonu huzur, rahattır. Arınıp paklanmaktır, sağlıktır, sıhhattır. Secde edenlere cennetler haktır. Yürekten tevbe edenler aklanır, zemzemle yıkanmış gibi paklanır. Kalp gözleri açılır, nurlanır, hakkı zikredenler bağışlanır. Cennet kapısında bekler melekler, kabul olur tövbeler, ibadetler, dilekler. Affa mazhar olur bütün yürekler, bin bir katla ödüllenir tüm emekler. Beraat kandilimiz mübarek olsun. Hayırla kalın, Rabbime emanet olun.